Ya şunu çatalla bıçakla ye ya.
Evet, kaşık daha mantıklı değil mi? Ya Kandi hiç borcunu ödemiyor yani. Sadık borcunu ödeyen bir kişi değilmiş.
Ne borcu ya? Kandi, aman Kandemir abi senden para mı aldı?
Ne para borcu be Ceo? Öpücük borcu var bana. Üstüne para da veririm ama öpücük versin bana.
Ceyhun. Annem aç ağzını, aç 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 aç.
Anne o ne?
Aç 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 aç.
O ne anne, yemem anne, o ne?
Sus, annen ne yedirdiği sorulmaz, aç.
Anne bak, bak yemem vallahi yemem, ne bu? Bu çok kötü kokuyor anne.
Günah, nimeti kötü kokuyor denir mi? Bak Allah adı verdim Ceyhun.
Anne ne zaman verdin Allah adı yalan söyleme ya.
Verdim ya şimdi yavrum. Bak o kadar çalışıyorsun, sinir stres yapıyorsun, o depresyon senin gücünü kuvvetini emiyor. Kuvvet macunu yaptım sana Ceyhun.
Anne sen utanmıyor musun böyle şeyler yapmaya ya?
Aa, sen bana o şatları şutları içirirken utandın mı? Aç ağzını.
Yenge bana versene bir kaşık. Ne için iyi oluyor?
Allah korusun Maşuka, bunun içindeki muhteviyattan sende fazla fazla var yavrum. Sen bir de bunu yersen düz duvara tırmanırsın. Servet abinin camının içinden löp diye girersin vallahi.
He, ben anladım ne için olduğunu. Hadi ver bana bir kaşık. Beni yak, kandimi yak, afrodiz yak. <laughs> Anladın? <laughs>
Annem vallahi ayıp ha. Uğraşma şöyle şeylerle. Gerçekten çok ayıp ha.
Tıp da ayıp olmaz, aç ağzını.
Anne ne bu ya?
Bir, iki, üç, tıp, hop. Yut, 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 yut. Yut vururum ağzına. Güzel değil mi?
Hmm. Ah, anne yemin ediyorum artık burama kadar geldi ha.
Ay nerene geldi yavrum, çıkar da çitileyi vereyim.
Ya anne bu cin cin gözlerine bana şimdi lafı değiştirme ya. Yemin ediyorum gideceğim emniyette yatacağım artık ha.
Evet ya yenge, rahat bırak bu çocuğu. Beni de rahat bırak yani. Gelenekler Türk kadınları temlis edeceksin diye kuruttun bizi.
Geleneksel Türk kadınını temsil.
Geleneksel Türk kadınını temsil.
Yap.
Asıl sen beni kuruttun. Gözyaşı damarlarımda yaş kalmadı. Bir dizilere ağlıyorum. Bir de senin yüzünden yediğim laflara ağlıyorum Maşuka.
Dizileri niye ağlıyorsun? Çünkü yerli dizilerde çiftleşen çift yok. Sen o diziler yüzünden mi böylesin? Yoksa o diziler senin yüzünden mi böyle? Hı? Hı? Hı.
Senin ağzının ayarı bozuldu yine. Bir ince ayar yapacağım ben senin o dalağına da dur bakalım ne zaman sabrediyorum. Ceyhun annem bakma sen bu yelteye.
Yok anne Maşuk haklı. Gerçekten yani artık ben de bıktım bu çocuk muamelesinden. Gitmişsin zaten Derya'ya yok. Sütünü şu sıcaklıkta içer bilmem ne falan filan diye şey yapıyorsun. Yemin ediyorum dalga geçecekler ha.
Yok efendim, o kadar uzun boylu değil. Kimse benim oğlumla dalga geçemez. Sen benim evimde yaşadığın sürece bebemsin benim yavrum, bebem.
Ya anne ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Of!
Gördün mü? Senin yüzünden fişfikledin çocuğu, çemkirdi anne.
Ne yaptı?
Çemkirdi.
He, benim suçum. Bence sen o macundan ye, biraz kendine gel.
Sana ne? Yerim yemem sana ne? Iy.
Oh.
Pis yeltek. Hayt! Ha! Sen benim gençliğimi görsen mahallede bir yürüdün mü? Mahalle çalkalanırdı canım. Bizim zamanımızda öyle televizyonlar, fiti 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 telefonlar yoktu ama biz eniştenle zamanın nasıl geçtiğini bile bilmezdik. Ho ho!
Tütü.
Maşuka vallahi çekemem hadi.
Diyor.
Hı.
Aşk olsun. Ama aşk olsun diye ben varım zaten. <laughs> Beni dinle. Ben senin derdine çare bulmaya geldim. Ananın macuna benzemem yani.
Ya kızım sen ne bakıyorsun anneme ya? Değişmedi değişmez bu yaştan sonra. Konuşuyor işte öyle. Ne derdin varmış benim? Hayırdır ne oldu?
Senle Beşiktaş'ın derdi aynı.
Nasıl?
Maç yapacak stadın yok. Çok süper top oynuyorsun ama gol sıkıntısı çekiyorsun. O yüzden.
Ama benim için olimpiyatta oynamak kendi evinde oynamaktan iyidir. <laughs>
Ceo, Maşuka Rules emrinde. Senin bu evde kaldığın sürece kaderin değişmez. Bir erkeğin evlenmeden önce ana baba düzeninden çıkması ve yalnız yaşaması gerek. Yoksa hep çocuk kalır.
Ya kızım doğru diyorsun da nasıl olacak o? Ne kaldı ki şurada zaten evliliğe?
Evet ya, yazık sana değil mi yani? Aslında sen böyle evlenmeden önce evlilik provası için bir ev tutman lazım. Fena olmaz mı?
Ev. Tek başıma.
Yes. Sana bir ev tutacağız. Kiradan yana korkma. Arada sırada ben kandiyi de atarım. Böyle kirayı paylaşırız.
Vallahi süper fikir be Maşuka. Hadi gel bu anneme söyleyelim.
Sen söyle.
Aa, sen söyle.
Sen söyle.
Hadi hadi sen söyle.
Bana bak. Her gün dizi izleyen, sana süt içiren ana mı? Süt gibi Derya mı? Ay bir de şu kaslarına çalışsana, çökmüş biraz.
Ulan sen kendi gıdına bak be. Gıdı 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 gıdı.
Bina yaşı kırk. Oha yani. Benden yaşlı binayı nasıl sıfırlayacaksın? <laughs> Uygun fiyata bir artı bir. Süper ya, bu tam Ceyhunluk. Bekara uygun değil mi? Bekara versen ne olacak? Bir sorayım.
Dü dü dü, dü dü. Alo? Ben Olgun Apartman Daire beş için arıyorum. Siz bekara niye vermiyorsunuz? Ee, evliye vermek daha ayıp değil mi yani? Medeni durumdan sana ne yani? Bekara veriyorsunuz, geliyorum. Ha? Aa, duymuyorum. Hadi çöz.
Kız Maşuka, kiminle konuşuyorsun yine sen vercemli mercemli?
Vercemli vercemli. <laughs> O ne biçim bir laf yani. Türkçene dikkat et.
Bak vallahi belim kanadım koptu, fayansları ovarken sinirim tepemde. Kiminle konuşuyorsun dedim.
Kandile.
Allah Allah, kocaman adama bir de lakap takmış, utanmıyor mu? Kandi ne ayol, kandi ne?
Evet, kocaman adam. Koca man yani. Kocamana dersem diyeyim yani, sana ne? Hadi benim işim var.
Maşuka bak gerçekten çok işimiz var. Daha duvarları sileceğiz, fayansları ovacağız, halıları pat patlayacağım daha kız. Kızım bak benim belim kanadım koptu, yoruldum. Azıcık destek çık bana Maşuka, nereye gidiyorsun?
Yenge, hani benim üç tane bulaşık, iki tane e, temizlik e, borcum vardı ya. Onu o listeye yaz.
Maşuka ne kurcalıyorsun sen, yine bir şeyler karıştırıyorsun kesin. Nereye gidiyorsun söyle bana çabuk.
Hadi çüz.
Çüş, çüş Maşuka çüş.
Çüz yenge, çüz. <laughs>
Gel, gel tek.
O muhtar.
Vallahi saçını mı?
Güle güle muhtar.
Gel tek, oynaşık seni. Ay, kusura bakmayın Muhtar Bey.
Lafım olur Şehriban Hanım. Ee, epeydir görüşmüyoruz.
Öyle oldu işte, biz de Ceyhun'un mürüvvetine, mutluluğuna koşturuyoruz.
Ee, sizin dünürler de çok telaşlı.
Düğün telaşı, dünür telaşı, hepimiz aynı telaş içindeyiz.
Düğün değil belgesel. Nevizadelerin belgeselini çekmeye geldi televizyoncular. Hem sizinle de röportaj yapacaklarmış.
Televizyona mı çıkacağız?
Evet.
Ay, ben yapamam, heyecanlanırım.
Yaparsınız.
Yapamam Muhtar.
Yaparız. Yaparız.
Veriyor mu vermiyor mu bekara?
Sizin gibi değerli bir hanımefendiyi.
Ya bla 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 bla. Yıllarca Almanya'dan oğlum gelecek diye kiracıları çıkarttınız. Şimdi ben geldim Almanya'dan. O evi tutacağım ben. O vermek istemediğin adam kim biliyor musun o evi? Komsa. <laughs> Ben bir arayayım. Alo Ceo. Çok güzel bir ev buldum. Evet, bir artı bir. Yani sen artı Derya, ben artı Kandi. <laughs> Evet, değil mi ya? Hadi gel de gör onu.
Tamam Maşuka, geliyorum.
Geliyor. Ver bana anahtarı, ben gidiyorum. Ben getiririm.
Bak Ceyhun, Derya gelince çok yılışma. Ama yani evi onun için tuttuğunu belli et. Bir de ev bize çok yakın.
Ya kızım deli misin? Açık açık söylenir mi? Ne diyeceğim hem kıza? Derya gel senin için ev tuttum mu diyeceğim. Ne yani?
Burada bir şey mi var? Anlamadım.
Neyse bak bu ev olayını annem bilmiyor tamam mı? İkimizin arasında. Eğer duyarsa biteriz.
Herhalde ben yengeme söylemem bunu Ceyhun, yoksa beni kandile de buraya bırakmaz. Siz işteyken ev boş olacak. Ondan sonra ben kendime de anahtar yaptırırım.
Sen ver şu anahtarları bana. Ver vallahi Maşuka bak söylerim anneme.
Tamam, ben kendime yaptırırım bir tane. Derya geliyor.
Kaç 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 kaç. <clears throat> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oh ben hiç seni bu kadar böyle çabuk beklemiyordum.
Ee çok önemli dedin ya. Neymiş bakayım çok önemli olan?
Gel.
Bu tarafa.
Ha evet bu, bu tarafa. Gel. Evet. İşte geldik.
Burası... Niye geldik ki buraya?
Bu ev artık bizim. Yani benim. Ben evlenmeden bir eve çıksam böyle iyi olur diye düşündüm. Hem ne bileyim yavaş yavaş düzeni de kurarım. Sonra eğer seversen yani sen de istersen bu ev bizim olur. Benim hayalimde hep vardı bu.
Anladım. Yani herkesin hayalindeki ev farklı tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?